Alo. Bak son bir şey söyleyeceğim sana. Sonra kapatacağım söz. Ve bir daha hiç aramayacağım seni. İnan bana. Bensiz mutlu olabildiğini, gülebildiğini, hatta ben olmayınca hiçbir şey olmamış gibi yaşamını sürdürebildiğini gördüm. Buna katlandım. Buna alıştım. Bunu hiç unutamadım. İçimdeki o kırık hissin canımı yaşamım boyu acıtacağı gerçeğini kabul ettiğim gün artık kalbimde taşıdığım şeyin sen değil, senin kanserin olduğunu fark ettim. Buna rağmen senden nefret etmeyi hiç beceremedim. Öyle ki sokakta karşıma çıksan hiçbir şey olmamış gibi yine sana sarılmak, öpmek isteyeceğim. Kendimden utanmalı mıyım bilmiyorum. Kendinden utanmalı mısın? Bilmiyorum. Hoşça kal.